İbrahim Tatlıses, Müslüm Gürses, Orhan Gencebay ve diğerleri işte arabesk müziğinin yıldızlarının sinema serüveni.
Bir zamanlar filmde oynarlardı.
Aşıksın.
Şimdilerde film çekiyorlar. Bir zamanlar zorlama filmler çektiler.
Hepsinin flütü varmış. Neden benim oğlumun flütü yok ulan?
Şimdilerde hayatları film oluyor. Arabesk dünyasının sinema tarihinde yolculuğu nasıl başladı, nasıl devam ediyor? Bir dönem Yeşilçam'ın furyasıydı arabeskçi filmleri. Orhan Gencebay filmleriyle başladı arabesk filmler dönemi.
Gülemem sevgilim, ben sensiz ah yaşayamam.
Dönemin en ünlü aktrisleriyle filmler çekti Orhan Baba. Bu filmlerden biri de Hülya Koçyiğit'le oynadığı Bir Araya Gelemeyiz'di.
Kendimi ne olur bul beni.
yetmişlerden seksenlere taşıdı filmlerini Orhan Gencebay. seksenlerin en ünlü güzeli Hülya Avşar'la da iki film çekti.
Doğmamış dertlerin, sevilmemiş kalbin, gülmemiş gözlerin, sağ gibi biri.
Ama doksandan sonra sinema defterini kapattı Orhan Gencebay. Yıllardır müzik yaşantısını film yapma projesi var ama bunu hayata geçiremedi henüz.
Bıktım artık, bıktım artık, ben bu aşktan yoruldum.
Arabesk döneminin en çok sinema filmi çeken isimlerinden biri Ferdi Tayfur'du.
Ayrılık vakti gelmiş geçiyor, acıyla kederle doldu gönlümüz. Görmeden dünyanın bir vefasını, fırtınalar gibi geçti ömrümüz. Fırtınalar gibi geçti ömrümüz.
Eskiden sinema salonları Ferdi Tayfur'un filmleriyle dolardı. Arabeskin yanık sesinin şarkılarıyla ağlardı hayranları filmlerinde.
Her gecenin sabahında başım yine döner döner.
Seni bana kısa kalıyor geceler, geceler.
Sinema Ferdi Tayfur'a sadece şöhreti değil, hayat arkadaşını da getirdi. Necla Nazır'la sinema filminin setinde tanıştı ve evlendi.
Ferdi?
Leyla.
Ferdi!
Seni o kadar özledim ki Leyla.
Ben de seni Ferdi, burcu burcu tüttün yüreğimde.
Bak. Diploma verdiler, müsabakayı kazandım. Bu diplomayla hangi gazinoya gitsem işe alırlar.
Ferdi Tayfur da sinema şöhretini doksanlara taşıyamadı. Ata Demirer'in Berlin Kaplanı filminin senaryosunun kendisine ait olduğu iddiasıyla ortaya çıktı ama o davası sonuçsuz kaldı.
Bir senaryo yazdık, ihaleye dönüştü. Kooperatife dönüştü.
Beş kişi, beş kişi bir senaryoya girdiniz ya.
Hocam kooperatife girdik ya valla.
Yazıklar olsun.
Türküleriyle tanınan İbrahim Tatlıses'in sinemayla tanışması uzun sürmedi.
Biraz yüz verdim diye havalara girmesen, biraz yüz verdim diye havalara girmesen, henüz aşık olmadım, hoşlanıyorum senden. Vallahi aşık olmadım, hoşlanıyorum senden. Seviyorum diye bir söz söyle duydun mu benden? Seviyorum diye bir söz söyle duydun mu benden? Allah yalanı sevmez, hoşlanıyorum senden. Allah yalanı sevmez, hoşlanıyorum senden.
Birçok yıldızla film çekti ama özellikle Hülya Avşar'la oynadığı filmlerle hala hafızalarda İbo.
Gönülden seviyorsun, mutluluk istiyorsun. Ne diye gizliyorsun? Sen aşıksın arkadaş. Allah yardımcın olsun, derdine derman bulsun. Laf aramızda kalsın. Sen aşıksın arkadaş, aşıksın, aşıksın, aşıksın. Sen aşıksın arkadaş, aşık.
Sinema setleri onu da aşkla tanıştırdı. Tatlıses, kızı Melek Zübeyde'nin annesi Perihan Savaş'la film setinde tanıştı.
Yar mı buldun? Sen de mi yabancı oldun? Vallahi anlamadım. Sen de mi yabancı Oldun, bu işi anlamadım.
Çok izlense de zaman zaman espri malzemesi de oldu İbrahim Tatlıses filmleri. bin dokuz yüz seksen iki yapımı Nasıl İsyan Etmem filmindeki flüt sahnesi şimdilerde esprilere konu oluyor.
Ne zaman gideceksin Arabistan'a? Öğretmen yarın flütler tamamlansın dedi de.
Gel ulan! Başlarım senin öğretmeninden de flütüne de!
Hasan sus Allah aşkına!
Neden susacakmışım? Neden? Yarın boğazımıza girecek ekmeği düşünüyorum ben! Nafakamızı flüte mi yatıralım ha?
Abi neden ağlıyorsun? Hepsinin, hepsinin flütü var, benim yok.
Hepsinin flütü varmış ha! Hepsinin flütü varmış. Neden benim oğlumun flütü yok ulan? Neden? Söylesenize kaç para ulan flüt? Kaç para ulan?
İbrahim Tatlıses'in hayatına dair net bir film çekilmedi. Ancak Kemal Sunal'ın oynadığı Şark Bülbülü,
İrkildim düştüm can sesine, irkildim düştüm can sesine. Havar havar can Hatice, gözleri ceylan Hatice.
Metin Akpınar'ın oynadığı Abuzer Kadayıf filmlerinin İbrahim Tatlıses'in hayatına bir gönderme olduğu iddia edildi.
Bu stresler, üzüntüler, yavaş yavaş ölüyorum. Bu stresler, üzüntüler, yavaş yavaş ölüyorum.
Tamam. Ben de seni seviyorum, ben de sizi seviyorum. Öptüm. Yavaş hırpalama.
Arabesk döneminin en ünlü yıldızlarından rahmetli Müslüm Gürses'in de birçok filmi var.
Yavrum benim, yavrum!
Hiç kimse yerinden kıpırdamasın, bir numara istemem.
Zeki, araba ve emanetler hazır.
Acıların Çocuğu, Küçük Emrah filmleri unutulur mu?
Ne oldu?
Kavga ettim. Dile düşmüşsün sen. Patronunla ilişki kurmuşsun.
İnandın mı yoksa?
Emrah sinema kariyerine tıpkı müzik kariyeri gibi küçük yaşlarda başladı ve acı yüklü filmler çekti.
Senin ekmeğini yemem ben! Verdiğin sütü de haram et istersen!
Hangi ana kuzucuğuna sütünü haram edebilir?
Müzikte evrildiği doksanlı yıllarda genç popçu imajına bürünen Emrah'ın filmleri ve dizileri de ona göre değişti.
Buradan buraya geçmeyeceksin.
Ya sen ne yapacaksın? Hep orada mı kalacaksın?
Kabul et abla, iyi cevaptı.
Kapa çeneni.
Çocuğa bağırma. Kendini de boşuna üzme.
Yine Emrah gibi küçük Ceylan olarak filmler çeken Ceylan'ınsa sinema kariyeri uzun sürmedi.
Toprağa can veren yağmur gibisin.
Kırlarda dolaşan bahar gibi.
Kadın arabeskçiler döneminin yıldızlarından Kibariye'nin gençlik filmlerinin yanı sıra bir de Hababam sınıfı deneyimi var.
Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek dudaklarımdan yıllarca düşmeyecek.
Rahmetli Dilberay da sinemayla tanıştı hayatının son döneminde. Komedi filmlerinde oynadı Dilberay.
Muzaffer Usta?
Buyurun benim.
Onur'la Şeref biz geçen yaz tamirhaneye gelmiştik usta, hatırladın mı? Muzaffer Usta, bizim acil Çeşme'ye gitmemiz lazım.
E gidin.
Mahsun Kırmızıgül, şimdilerin yönetmeni kendisi. Ama sinema kariyeri bu talihsiz oyunculuk macerasıyla başladı. Yaşamak Haram Oldu filminde bir küçük Emrah kopyasıydı.
Ben de senin kulunum, yaşamak haram oldu.
Bıyıklı haliyle şöhrete uzanırken çektiği diziler de hala akıllarda.
Sen yenisin galiba. Adın ne?
Mahsun.
Benimki de Metin. Ben bu sömestr mezun oluyorum. İyi okuldur burası.
Evet, iyiymiş.
Kabiliyetin varsa yırtarsın. Ama bu okulu iş gibi görüp ciddiye almak lazım.
Ben buna mecburum.
Mecbursun demek.
Müziğe ara verip sinemaya geçiş yapan Mahsun Kırmızıgül, Beyaz Melek filmiyle başlayan yönetmenlik kariyerinde Güneşi Gördüm ve Mucize gibi başarılı yapımlara imza attı. Sonrasında Mucize filminin devamını çekti Mahsun Kırmızıgül.
Kusurlu olan sen değilsin ki. Kusurlu olan hayat. Kusurlu olan insanlar.
Yarın öbür gün kocanın başına bir şey gelse onu bırakıp başkasını alacak mısın?
Mahsun Kırmızıgül'ün son filmi, Özcan Deniz ve Haluk Levent'le birlikte şöhrete uzanmalarının hikayesini konu alan Prestij Meselesi filmi oldu.
Ulan kahpe İstanbul. Seni de gazinocular kralını da dize getirdim.
Özcan Deniz enteresan filmlerle başladı sinema kariyerine. Kolay Para filmindeki karakteri hala akıllarda.
Kime baktın sen? Cevher Yıldız'a bakmıştım. Benim.
Dizisiyle tanınan Asmalı Konak filminin hemen ardından ünlü oluş hikayesini tiye aldığı Neredesin Firuze filminde yıldız isimlerle başrol oynadı.
Aşkımla ne garip hallere düştüm. Her şeyim tamamdı. Bir sendin noksan.
Yönetmenlik koltuğuna oturduğu filmlerle de başarı kazanan Özcan Deniz'in Fahriye Evcen'le oynadığı Evim Sensin başarı kazandı.
Ölesiye sevdim seni, her şeyimi dur.
Özcan Deniz son olarak Nurgül Yeşilçay'la İkinci Şans filmini çekti ve Aslı Enver ve Meryem Uzerli ile birlikte Öteki Taraf filminde oynadı.
Sen haklıydın. Karar verirken birbirimize saygılı olmalıydık. Şimdi ben de bir karar vermek istiyorum. Hala onu mu düşünüyorsun? Seni terk ediyorum.